Rahim alınması gerekli olan durumlarda biz bunu tercihen modern cerrahi yöntemlerle yapmak istiyoruz. Günümüzde kapalı rahim alınması yöntemi laparoskopi ile yapılıyor. Laparoskopi cerrahi teknik olarak karna küçük bir iğne ile girerek karın ön duvarının gazla şişirilmesinden sonra sıfır nokta beş santimlik daha küçük keselerle cerrahi aletlerin karna yerleştirilmesi yapılan bir yöntem. Laparoskopi yönteminde farklı cerrahi teknikler kullanılarak hem rahim alınması hem miyom alınması hem de çok farklı ameliyatı yapabiliyoruz. Kapalı rahim ameliyatı eğer rahim alınması yöntemi yani laparoskopi ile yapılacaksa biz küçük aletlerle karın içine girdikten sonra açık cerrahide yaptığımız işlemlerin aynısını kapalı yöntemle tamamlayabiliyoruz. Rahimi yerinde tutan bağları oradan ayırarak büyük damarların kesilerinin kanamayı önlemek üzere bağlanmasını takiben rahimi bu sefer karın boşluğundan dışarıya doğru çıkartmak gerekiyor. Bunu çıkartırken de genellikle vajen yolundan rahimi çıkartıp vajene yaptığımız açıklığı da özel dikişlerle kapatarak ameliyatı tamamlıyoruz. Kapalı rahim ameliyatı genel anestezi altında yapılması gereken bir cerrahidir. Laparoskopi işlemlerinde epidural veya spinal anestezi kullanılmaz. Hastanın yatış pozisyonu baş aşağıya doğru olacağı için laparoskopik cerrahide, özellikle jinekolojik ameliyatlarda lokal anestezi yani belden uyuşturma gibi anestezileri kullanmak mümkün olmuyor. Kapalı rahim ameliyatlarında hasta her zaman genel anestezi altında anestezi uzmanı tarafından uyutulur. Hasta uyuduktan sonra biz işlemlere başlıyoruz ve bu işlemlerde ilk aşamada idrar torbasını, mesaneyi boşaltıp vajen yolundan ameliyat sırasında teknik olarak işlemi kolaylaştıracak olan cerrahi aletleri yerleştirerek işleme başlıyoruz. Kapalı rahim ameliyatında aşağıdaki hazırlığı tamamladıktan sonra hastanın özel olarak örtünüp boyanmasını takiben göbekten özel bir iğne ile karın içi basıncı artıracak laparoskopi verres iğnesini yerleştirip karın içini gazla dolduruyoruz ve daha sonrasındaki o cerrahi aletleri yerleştirerek ameliyata başlıyoruz. Kapalı rahim ameliyatı hastanın uyumasını takiben başlayan bir prosestir. Hiçbir şekilde hasta uyumadan önce herhangi bir ağrısızlığı yaşamaz. Hasta uyanırken de aynı şekilde ağrısız olarak uyandırmaya özen gösteriyoruz. Kapalı rahim ameliyatı farklı nedenlerle yapılabilir. Bazen büyük miyomların varlığı nedeniyle, bazen rahim iç tabakasının endometriyal hiperplazi hastalığı nedeniyle, bazen durdurulamayan kanamalar nedeniyle, bazen de başka hastalıklar nedeniyle bizim rahim almamız gerekebiliyor. Eğer büyük miyomlar varsa rahim kapalı yöntemle alınması durumunda cerrahi süre bir miktar daha uzayabiliyor. Ama rahim normal boyutlarda ve başka hastalıklardan dolayı biz kapalı rahim ameliyatı yapıyorsak, laparoskopi yöntemiyle rahimi alıyorsak ameliyat genellikle kırk beş dakika ile altmış dakika arasında sonlanıyor. Kapalı rahim ameliyatı pek çok avantajlar sunar hastaya. En büyük konfor ise Ağrının minimum olmasıdır. Açık cerrahinin aksine karındaki kesiler çok küçük olduğu için bir santim ve daha küçük kesilerle çalışıldığı için hasta anesteziden uyandığı andan itibaren evine giderkenki süreye kadar hastanede dahi hiçbir şekilde ağrı hissetmemektedir. Bazen ağrı kesici ihtiyacı olur ama biz bunu basit ağrı kesicilerle geçiştirebiliyoruz. Hastanın ağrısının olmaması erken dönemde ayağa kalkıp lavabo ihtiyaçlarını görebilmesine de yardımcı oluyor. Hastanın erken dönemde beslenmesine de hemen başlayabiliyoruz kapalı rahim ameliyatlarından sonra. Hastanın kozmetik olarak da karnındaki kesiler çok küçük olduğu için memnuniyetinin fazla olduğunu da söylemek mümkündür. Ek olarak da kapalı rahim ameliyatlarında cerrahi bir kesi küçük olduğu için gene enfeksiyon riski de minimumdur. Antibiyotik gene koruyucu olarak verilir ama enfeksiyon neredeyse yüzde birin altında görülmeyecek kadar az bir oranda rastlanan bir komplikasyondur. Kapalı rahim ameliyatlarında hastanede yatış süresi yaklaşık bir gün olup hastaya basit bir ağrı kesici ve antibiyotik, koruyucu antibiyotikle evine göndermek her zaman mümkün oluyor. Kapalı rahim ameliyatı riskleri minimum olan bir cerrahidir. Enfeksiyon riski neredeyse yok denecek kadar azdır. Kapalı rahim ameliyatında bir risk de ameliyata kapalı olarak başlarken bazen açık cerrahiye dönme gerekliliği olabiliyor. Bu çok nadir olarak görülen bir durum ama rahim çok büyük, miyomların eşlik ettiği, karın içinde büyük kitleler de mevcutsa bazen kapalı olarak başladığımız ameliyatı açığa dönmeye gereklilik duyabiliyoruz. Nadiren de büyük damarları bağlarken olabilecek kanamalar durdurulamadığında veya bir komplikasyon oluştuğunda gene nadiren açık ameliyata dönmek gerekebilir. Onun dışında kapalı rahim ameliyatı hasta için konforlu ve oldukça güvenli bir cerrahi yöntemdir. Kapalı rahim ameliyatı yapılırken kullanılan cerrahi ekipman açık ameliyatlardan biraz daha farklıdır. Daha özel ekipmanlar kullanıldığı için kapalı rahim ameliyatının fiyatları da açık ameliyatlara göre bir miktar fazla olabiliyor. Özel kanamayı durdurucu cerrahi ekipman kullanımı, özel dikişlerin bu ameliyatta gerekli olması fiyatı artıran durumlardan birkaç tanesi. Rahime yerleştirilen manipülatör denilen bazı cerrahi aletler de fiyatların artmasına neden olabiliyor. Ama bu cerrahi ekipmanları kullanmamıza rağmen açık ameliyattan çok kat be kat fazla miktarlarda ücretlendirme yapılan bir cerrahi yöntem değildir.